Bu karton adam bizi kartondan hapishaneye kapattı. Çıkartın bizi buradan. Ne yapıyorsunuz siz? Çıkartın. Dışarıdan hapishanenin küçük gözüktüğüne bakmayın. O kadar büyük bir yer ki bu karton hapishaneden kaçmak neredeyse imkansız. Ama bizim bunu yapmamız lazım. Bu kafeslerin içinden kurtulmamız lazım. Bir zamanlar sokakta karton toplayan zavallı bir çocuk varmış. Bu çocuk topladığı kartonları geri dönüştürmek için bir depoya götürürmüş. Bu depoda bir geri dönüştürme makinesi varmış. Zavallı çocuk topladığı kartonları tek tek geri dönüşüm makinesine atarmış. Bu makineye giren kartonlar ilk önce parçalara ayrılır. Daha sonra parçalara ayrılan karton ikinci bölümde sıkıştırılır. Üçüncü bölümde ise ezilerek geri dönüşüme hazır hale getirilirmiş. Zavallı çocuk tam kartonu koyduğu sırada makine onu da kapmış. Hayır, makine beni kaptı, içine doğru çekiyor, yardım edin. Testerelerden kurtuldum ama buradan kurtulamayacağım. Aa, hiçbir yerimi hissetmiyorum. Zavallı çocuk karton makinesine kendini kaptırmıştı ve bir karton şeklini almıştı. Maalesef ki sonu gelmişti. Tam bu sırada hiç beklenmedik bir şey oldu ve zavallı çocuk bir Herobrine'e dönüştü.
Aa, ne oldu bana?
Zavallı çocuk makine yüzünden kartondan bir canavara dönüşmüştü. Ve artık kafasında sadece bir şey vardı. İntikamını almak. Şu ana kadar ona kötü davranan herkesten hesap sorma vakti gelmişti.
İnsanlar hep beni dışladı, hor gördüler. Artık bana kötü davranan herkesten intikam alma vakti. Beni dışlayan tüm insanlar yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Yürü lan pis kokulu çocuk. İğrençsin.
Bana eskiden kötü davranan tüm herkes ölecek.
Çekil lan önümden fakir çocuk. Hadi yürü, anca gidersin.
Yarın sabah bu şehirdekiler gözlerini kartondan bir hapishanede açacak. Ve karton hapishaneden çıkmak için ilk önce benim oyunlarımı tamamlamanız gerekecek. Tamamlayamayan herkes ölür.
Hı? Burası neresi? Neredeyim ben? Buraya nasıl geldim ben? Hı? Silahıma ne olmuş böyle? Karton silah. Uyanın hey! Zengin!
Ha, ne oluyor ya Kerem komiser? Neredeyiz biz? Burası bir hapishane mi? Biz buraya nasıl geldik?
Ha, bu sesler ne?
Ne oluyor ya? Neredeyiz biz? Babacığım, bu hapishanede ne işimiz var bizim? Nasıl geldik biz buraya? Arda oğlum, bilmiyorum ben de. Bir uyandım kendimi burada buldum. Herkes buraya nasıl toplandı? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben çok korkuyorum, lütfen çıkartın beni buradan. Yalvarırım. Efekan kardeşim sakin ol. Kurtulacağız buradan, hiç merak etme.
Şu anda kartondan bir hapishanedeyiz ama biz buraya nasıl geldik? Ben en son gece yatağımda uyuduğumu hatırlıyorum. Evet, biz de evde ailecek uyuyorduk. Ama bu karton hapishaneye nasıl geldik? Tamam, sakince düşüneceğiz ve buradan çıkacağız.
Her şey kartondan, tuvalet bile. Bu hapishane özel yapılmış bir hapishane. Her yeri kartondan yapmışlar. Çıkmamız lazım buradan, bir şeyler düşünelim. Ali abi lütfen, korkuyorum, yardım et. Efekan tamam kardeşim, yanındayım, korkma. Baksana dip dibeyiz zaten. Merak etme, kurtulacağız bu hapishaneden.
Anlaşıldı. Biri bizimle oyun oynuyor. Silahımı bile değiştirmişler. Kartondan silah vermişler bana. Şuna baksanıza. Herkes kendi hücresine baksın. Belki bir şeyler bulabiliriz. Her yere bakın. Tuvaletin içine bile bakın. Bir ipucu bulursanız söyleyin. Tavanlara, yatağın çevresine, aklınıza neresi geliyorsa bakın.
Tamam bakarız ama benim tuvaletim geldi. Bu kartondan tuvalete yapmak zorundayım.
Efekan dur! Tuvaletlerin içine bakın. Belki de bizi buraya kapatanlar tuvaletin içine bir şeyler koymuştur. Bu iğrenç olacak ama bakmak zorundayız. Ey, yok, burada bir şey yok.
Kerem komiser üzgünüm, dayanamayacağım. Aa, dünya varmış be.
Ya Efekan, belki de o tuvaletin içinde bir ipucu vardı. Ne yaptın sen?
Ne yapayım Kerem komiser ya, tuvaletim vardı, Allah Allah.
Dikkat dikkat! Hapishanedekiler iyi dinleyin beni.
Hı, bu ses ne?
Birisi konuşuyor.
Şu anda bir karton hapishanedesiniz ve buradan çıkmanız için toplamda on dakikanız var. on dakika içinde bu hapishaneden çıkamazsanız hepiniz ölürsünüz. Süreniz başladı.
Allah kahretsin, hemen bir şeyler bulmamız lazım. Her yere bakın, çabuk olun. Yatakların altına bakın. Buralara bir yerlere bir şeyler saklamış olabilirler. Allah kahretsin. Hı, bir anahtar. Anahtar buldum.
Aferin, güzel gidiyorsun ama yerinizde olsam daha hızlı olurdum. Çünkü sekiz dakikanız kaldı.
Kurtaracağım hepinizi, merak etmeyin. İşte kapıyı açtım. Kerem çıkart beni hadi. Tamam tamam, açıyorum kapıyı. İşte açıldı, hadi gel. Ali sıra sende. Açıyorum kapıyı. Evet sen de çık. Tüm hepinizin kapılarını açacağım, merak etmeyin. Çok az süremiz kaldı. Hemen bu hapishaneden çıkmamız lazım. Hadi Kerem komiser, benim kapıyı da aç.
Beni de çıkartın, beni de, burada bırakmayın beni.
Tebrikler, birinci bölümü geçtiniz. Hadi şimdi yola devam edin. Çok az süreniz kaldı, bunu unutmayın. İşte karşınızda bir labirent. İkinci bölüm bu labirentten oluşuyor. Buradan çıkmak için labirentin sonuna ulaşmanız gerekiyor.
Ve sadece dört dakikanız kaldı. Acele edin.
Hadi hadi çabuk. Bu karton hapishaneden çıkmak için labirentin sonuna ulaşmamız lazım. Dağılalım burada. Çok az süremiz kaldı. Hızlı olun. Çıkışı bulan seslensin. Sakın kaybolmayın ama dikkat edin. Burası çok karışık bir labirente benziyor. Tüm labirent birbirine bağlı. Çıkışı bulmamız çok zor.
İşte bu, sanırım çıkışı buldum. Burası değilmiş, kesin burasıdır. Yok, burası da çıkmaz. Çok karışık bir labirent burası, çıkışı bulmamız lazım.
Hadi hadi çabuk her yere bakalım. Nerede bu çıkış? Hayır, burası da çıkmazmış. Bulamıyoruz çıkışı. Bakmadığım yer kalmadı. Çıkışı bulamıyorum.
Ben de bulamadım.
Biz de bulamadık.
Hayır, bizimle oyun oynuyor. Sanırım buradan çıkış yok. Sanırım bize yalan söyledi. Evet, bizi oyalamak için yalan söylemiş olabilir.
<laughs> Çok zekisiniz.
Allah kahretmesin, şuraya bakın. Çıkış meğerse hapishanenin diğer tarafındaymış. Oyaladı bizi. Çok az süremiz kaldı, hemen şu kapıya gidelim.
Sadece üç dakikanız kaldı. Acele etseniz iyi olur. üç dakika sonra hepiniz öleceksiniz.
Hadi hadi çabuk, etrafa bakın da başka bir şey unutmayalım. Gideceğimiz yer tam tersi yöndeymiş meğerse. Labirente boşuna gittik. Burayı da kapatmış, ne ara kapattıysa. İşte doğru olan yol burası. Hı, burası ne böyle? Olamaz, yoksa bu düşündüğüm oyun mu?
Evet, üçüncü etaba hepiniz hoş geldiniz. Bu etabı da geçerseniz kurtulacaksınız. Ama hiç kolay olmayacak.
Olamaz, kırmızı ışık yeşil ışık oyunu bu.
Kırmızı ışıkta geçerseniz ölürsünüz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu oyundan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Hayır fakir, söylememiştin. Söylüyorum işte şimdi, bu oyundan nefret ediyorum. Neyse şuraya bakın, çok az süremiz kaldı. Hemen oyunu bitirmemiz lazım. Artık son bir dakikamız kaldı. Geriye sayım başladı, hızlı olalım. İyi de Kerem komiser, ben hiçbir şey anlamadım. Bu kız arkasını dönüyor ama yine de bize bakıyor. Evet, sanırım o maketi bizim kafamızı karıştırmak için koymuş. Kız arkasını döndüğünde bile bize bakıyor. Tamamen kafamızı karıştırmak için. Biz sadece şu üstteki ışıklara bakacağız. Yeşil yandığında geçeceğiz, kırmızı yandığında duracağız. Hadi hadi gidiyoruz, kafanız karışmasın, dikkat edin. Kız şu ışıkların tam tersini söylüyor, görüyor musunuz? Yeşil yandığında kırmızı diyor. Yeşil ışık. Sakın kafanız karışmasın, hadi. Kırmızı yandığında sakın hareket etmeyin, yoksa vurulursunuz. Yeşil. Kırmızı. Yeşil yandı.
Bu maketler benim geçmeme izin vermiyor, yardım edin. Çekilin önümden Lütfen yarışmayı tamamlamam lazım.
Kırmızı yandı, sakın hareket etmeyin.
Yeşil yandı, koşun.
Sadece ışığa odaklanın, kızın söylediklerine bakmayın. Kız bizi yanıltmaya çalışıyor, dikkat edin. Hazır olun, şimdi yeşil yanacak, koşun. Çabuk çabuk.
Durun, sakın hareket etmeyin.
Hadi ben tamamladım, siz de tamamlayabilirsiniz.
Çabuk çabuk, artık süre bitmek üzere. Çok az bir süre kaldı. Hadi yeşil yandı. İşte bu, tamamladım ben. Ha, evet ben de tamamladım. Efekan hadi canım torunum, başarabilirsin.
Başaramıyorum, bu maketler benim önüme geçiyor. Hıh, işte biri vuruldu. Ama sanırım ben yetişemeyeceğim.
Hadi Efekan, yapabilirsin, tamamlayabilirsin.
Efekan lütfen oğlum koş, hadi yapabilirsin.
Hayır, son on üç saniye kaldı, başaramayacağım. on saniye kaldı, bırakın beni, kaçın siz.
Yeşil yandı, koş.
Tekrar kırmızı yandı.
Çıkalım biz, çıkalım çabuk.
Süre bitmek üzere, kaçalım buradan. Kaçın çabuk, son üç saniye.
Gidin, bırakın beni, arkanıza bakmadan kaçın.
Efekan içeride kaldı. Başaramadı, bizimle birlikte gelemedi.
Maalesef ki süre doldu. Başaramadın minik çocuk.
Hı, o ses nereden geliyor? Kimsin sen?
Şimdi kim olduğumu göreceksin. Demiştim, on dakika içinde çıkamazsanız ölürsünüz demiştim. Ve sen başaramadın. on dakika süren doldu ama sen bunu başaramadın. Hapishaneden kaçamadın.
Uzak dur benden, yaklaşma.
Artık çok geç. Ölüm vaktin geldi.
Hayır, yapma bunu. Yardım edin.